Dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda hazine avının tüm getirilerini göstermeye çalıştım size. Üste simya basımı, bir sürü simya, bir sürü simya. Onun dışında pet kitabı sandığını açtık. Ve eldiven görevini tamamlamaya çalıştık. Videoya başlamadan önce izlenmelerimiz çok güzel devam ediyor. Beğeni sayımız da gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Ancak izleyenlerimizin %90'ı 95'i kadarı abone değil. Lütfen videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım başlayalım. Hoş geldiniz. Diyalogumuzun süresi gelmiş. Yine yaktı. Tekrar bir 10 saate düşürelim. Tamam, yeterli. Pazarımızda 5 won kadar daha satış almış. Onu da üstümüze alalım. Çoğu itemleri satmışız zaten. Bir kaskımız, bir zırhımız kalmış. Bir de mitril duruyor hala. Şunu da aslında geri çekip kendim Raz 4'e yaparım diye düşünüyorum. Satılmasa da olur yani. Vallahi sonunda uğraşa uğraşa bitirdim. En zor kısmı bitmiş oldu. Buradan hangisiydi? Uğursuz güçler diyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Yeni güçler diyoruz. Şimdi 10 çürük şey toplayacağız. Neydi o? Aynen, çürük ruh taşı. Bu da aynı şekilde düşüyor. Biraz daha uğraşacağız. Zaten bundan sonrası girip gidip yürümek, oradan oraya yolluyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar sonuncuyu da düşürdük vallahi. Gidelim görev verelim hemen. Oradan neredeyse şurada öyle bir şey atalım. Otomatik avı kapatayım. Otomatik avı bırakmıştım burada. Birkaç tane karakol kestim. Nerede bizim kuşakçı? Valla toplam masrafımız 6-7 won civarı oldu. Onun dışında biraz da uğraştırıcı oldu tabi. Yeni güçler diyoruz. Sağlık kutsama kağıdı çok işime yaradı. Karanlık güçleri kullanmak. Tamam. Şüpheli olaylar diyoruz. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Buraya yaşlı kadın ve depocu ile konuşuyor. Başka bir şey yok değil mi? Ne diyor? Var mı burada? Buraya yaşlı kadın. Şüpheli olaylar. Tevat'tan hakkında söyle. Uriel'le konuş. Neredesin oğlum Uriel? Ha, burada. Şüpheli olaylar diyoruz. Yaşlı kadına gidiyor. Buradan zaten sonrası sağa sola oluyor. Ben yine de göstereyim. En kötü hızlandırırız burayı. Yaşlı kadın şüpheli olaylar diyoruz. Tekrar bakalım. Depocuya git diyor. Tekrar dedik. Tevat'tan gidiyoruz. Lan oradan oraya. Bir tanesini yollasana. Şüpheli olaylar. Dolandırıcı avı. Tamam. Soğan Dağı'na git ve onu buluyor. Doğru değil mi? Tamam. Şimdi Soğan Dağı'na gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir dakika, şuraya bir geri dönüş atalım. Onu unutmadan. Aynen. Görmedim. Heh. Oo, ta nerede? Ben şuraya gideyim geliyorum. Şimdi nereye gidiyoruz? Tevat. Buradaki köydeki Tevat'tan gitseniz oluyor diye biliyorum. Direkt gidelim.
CH1 demişiz, neyse. Hemen şuradan gidelim. Burası üstümüze bir şey yok, tamam. Şuna tıklıyoruz hemen. Dolandırıcı avı diyoruz. Nerede bulabilirsin dedi. Bir dakika. Sanırım şu an Guatemala'ya gitmemiz gerekiyor ama bir bakalım. Ejderha ateşi bunu Seyis. Oraya da gidelim. Ulan her yere yolluyor bizi. Seyis şuydu sanırım. Aynen. Daha en zor kısımları bitti. Gerisi zaten yürüyüp gitmek. Buradan sonra da sanırım Guatemala uçurumundaki dolandırıcıyı tutukluyoruz. Oradan gidip eldiven lisansımızı alacağız. Bakalım tekrar. Dolandırıcı avı. Ne verdin? Guatemala uçurumundaki dolandırıcıyı buluyor. Bulalım. Onu da bulalım. Bütün yüzükleri de kullandık. Bakayım. Heh. Guatemala diyelim. O da şurada zaten. Ona da bir gideyim. Geliyorum. Dolandırıcıyı da geliyoruz buraya. Burada ikisini de deseniz oluyor. Fark etmiyor. Şimdi buradan attığımız geri dönüşe basıyoruz. Uzun bir süre çektiğimiz çileyi burada bitireceğiz şimdi. Nerede? Başarıyla tutuklandı diyoruz. Evet. Tamam oğlum. Heh, eldiven lisansı. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Buna sağ tıklıyoruz. Artık eldiven kullanabiliriz. Şimdi zor olan kısmı bitti dedik ama bir zor olan kısmı daha var. O da 150 won kadar bir para biriktirmek. 5 patronlu eldiven alabilmek için. Hadi bakalım. Ali abi hükümdar farmlarken bir hazine parşömeni düşürmüş. Şimdi biraz enigma deneyeceğiz. İki tane var bakalım. Doğru odayı bulabilirsek açarım tekrar kaydı. Savaşçı geldi ama şuna bak. Yat oğlum savaşçı. Hadi kalk bakayım. Ne verecek şimdi bize buradan? Heh. Buradan doğru odayı bulursak o şeyin ödüllerin olduğu odaya gideceğiz bakayım. Seç hangisine gidiyorsan. Seç hadi ya. <laughs> Bana bırakma onu. Hadi bakalım. Direkt ışınlıyorsa zaten yanlış oda. Aynen. Geçmiş olsun. Denedik. İlk turda ödülü bulamadık. İkinci turda deniyoruz. Burada oda seçeceğim. Hadi bakayım. Tamam o zaman geri git. Buraya git. Benim gibi cenabeti niye seçtiriyorsun abi? Işınladıysa ha, bulamadık. NT.
Şöyle burayı tamamladığımız için bir ödül gelmiş. Bundan da boş atıyor zaten, öyle biliyorum ama açalım yine de. Art 4 cennet, küpe, kutsama kağıdı, demir hazne. Balıkçılık kılavuzunda atalım depoya, lazım olur. Nesne Market'ten şöyle bir tane araştırmacının özütü aldım. Biyolog paketi. Bununla vereceğim bir daha. 7 tane kaldı. Tekrar düşürelim. Bir tane daha basacağım bugünlük. Tamam, 7 saat yeterli. Bu arada bayağı bir hidra girdim. Sandıkları da böyle pazara koydum. Oyuna Battle Pass geldi bildiğiniz gibi. Ben de Premium Battle Pass'i aldım. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Şöyle geçeyim. Yani sadece şunun için bile neredeyse 900 hep gidiyor. Yani 1000 hep aldım tamamen. Bunun yanında gelecekler. Yağma peti falan var. Ritüel var. Her şey var yani. Bunu her türlü 1000 hepi karşılıyor burası. O yüzden bence değerlendirebilirsiniz siz de. Hatta şunu da alalım. Benim Porkimin süresi 23 saat kalmış. Şimdi deneriz onları da. Geçit biletini de alalım, lazım olur. Bunlara gerek yok şu anlık. Gerçi orada şey var. 7 günlük Ayaz Rufus var aslında. İlk onu da kullanabiliriz ama gerek yok ya. Gidelim şeyi açalım. Bu arada şunları da 200'leyip açacağım. Zaten eldiven için para biriktirmem lazım. 19 tane de anahtarım olmuş. Bakalım şuradan posta kutusuna geliyor olması lazım. Neyse ben bir karakter atayım. Normalde 3 tane geliyor diye biliyorum ben ama bir tane verdi. Neyse sağlık olsun, deneyelim. Taş sanatı çıktı. Hiç yoktu. Çok lazımdı. Teşekkürler. Hidra sandıklarının hepsini satabilmişiz. Ayrıyetten 7 won'dan ne satmışız? Ne satmışız? 2 tane aldığım bilezik vardı Yohara için. Onlar satılmış muhtemelen. Parayı da üzerimize alalım. Güzel paramız oldu. Şimdi biraz hazine bileti almam lazım. Bir anahtar çıkacak kadar daha alayım. Ondan sonra zaten burayı komple açacağız. Bakalım neler kazanacağız. Bu arada dün Aura gelmişti. O yüzden şöyle bir 5'e Titan kalkan aldım. Bunu 5 efsun yapıp bir sersemlik getirmeye çalışacağım. Şöyle 5 efsun yaptık. Birkaç tane efsun atalım. Şimdilik 5 tane atayım. Gelmezse şu an atmayacağım. Ne? 20 ork, 10 şeytan, 8 güç. Bunda da gelmedi. Bunda da şimdilik kalsın böyle bir. Bakalım bir event sonunda tüm gelire bakarız. Ondan sonra yavaş yavaş atarız. Battle Pass'i satın almıştım. Battle Pass görevi için Razador'a giriyorum şu an. Bir de Nemere'yi bitireceğim. Onun dışında yapabileceğimiz Barones var. Lucifer var. Ama şeyi ejderi yapar mıyız bilmiyorum. Belki bir doğu bulursak yapabiliriz onu da. Zaten oradaki amacım da sadece 6. 7. Efsun kutsamaya kadar gelebilsem yeter. O zaten her türlü kendini karşılıyor. Ben bir pelerin atayım. Ben şu bir Razador'u bitireyim geleyim. Bir de buradayken aklıma gelmişken şu görev kitabını da basalım. Orman verdi. Neyse ben bundan bir Razador şey çıkarayım. Bir görev tamamladım. Boşalt. Şöyle Razador'u keserken bir görev daha tamamladık. Bundan da yank verdi. Neyse Razador'u da keselim. Hadi bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İyi. 8'den iyidir. Toplamda 420. turumuz oldu. 25 adet de anahtarımız olmuş. Şimdi 3 kez daha ödülleri alacağız. Hatta şöyle bir ışınlanalım direkt. Şurada kasmasın. Nereye gidelim? Böyle Bakra'ya bir gidelim. 3 kez daha ödülleri alacağız. Ondan sonra tüm kastıklarım, bütün biriktirdiklerimin hepsini açacağım. Şu korular falan. Sanırım 200'lenir zaten. Şöyle hazine avı diyelim. Açalım. 1. Alalım ödülümüzü. Buz ejderha özütü. Çöp. Sıfırladım. Bu güzel. Bir tane de destan skor ver. Vermedi. Neyse sağlık olsun. Anahtarımız kaldı mı? Bir tane kalmış. Zaten daha da yapmayı düşünmüyorum. Şu iki bilette oynarım maksimum. Muhtemelen. Şunları sıfırlayayım. Kaç olmuş? 196. Aslında 202 tane daha kor çıkarsa soylu kor. Güzel olur. Kor ver lan. Hadi oğlum. İnat etti vermiyor. Şunu da açayım. Bir tane de böyle açayım. Neyse. Şu elimdeki iki tane bileti de oynayayım. Belki iki tane daha şey çıkarırız. Onun dışında markalarımızı bayağı bir biriktirdik. Arttırmayı zaten görüyorsunuz. Efsun ekstradan çıkmış mı? Burada da çıkmış. Bunları biraz kullandım ama bayağı bir biriktirdik yine de. Şöyle yapalım. Şu iki turda oynayayım geleyim ben. Ondan sonra bunları bir açıp üstü atalım. Evet. Sonunda eventi bitirdim. Yani kendi adıma bitirdim. Normalde 5 günü var. Kastığım tamamen eşyalar burada. Birazını kullandım tabii. Birkaç tanesini kullandım. Çok da önemli değil. Şöyle 111 adet neyse ondan var ham. 200 adet soylu kor. Bu çok iyi. 170 adet normal kor. Bundan yontulmuş da çıkabiliyor. 199 adet canavar kutusu. Bunlar neye yarıyor bilmiyorum ama.
Bundan da ortalama 170 tane falan kasmışızdır. Çünkü bayağı bir kullandım. 3 adet 10. tur ödülü. Bu %10 hasar arttırandan. Kor destansı da çıkardık da birkaç kere. Onları açmıştım zaten, videolarda var. Ve markalarımız 400, 425 adet savunma, 373 adet saldırı markası, 4 399 adet de HP verenden. 212 adet Efsun, 212 adet arttırma. Şu 12 tane Efsun'u direkt şuna atmak istiyorum. Şöyle bir atayım, bir sersem gelirse. Onun dışında muhtemelen yay veya hançer efsunlamak istiyorum ama bakacağız. Ben efsunlara da hiç bakmadan geçtim ama sersem geldi. Bunu 10 numara böyle satarız bunu. Aura geldi ya yeni. Hem sersem 10 blok gelmiş. Gayet güzel. Şu iki taneyi de alalım şuraya. Şimdi ben şunu açayım. Şunu da açayım. Bunların bayağı bir şeyi var. Üste atılacak. Bunları beraber açarız. Şunları bir açıp üste atayım ben. Ender'e kadar getireyim. 100 adet ametist çıkanı açtım. Bir de 170 adet normal koruları açtım. Durum şu anda bu şekilde. Ender'e daha hiç atmadım. Yakutlarımız da bayağı iyi. Bunlar da oğlum bayağı fullenmiş. Yere item düştü mü acaba? Yok, düşmemiş. Muhtemelen safirleri bunları üste atmam muhtemelen. Sadece yontulmuşları atarız. Çünkü simya uzatmaya sürede süre uzatmaya simya da kalsın. Yanlış söyledim. Durum bu şekilde. Şunları bir üste atayım, yer açılsın. Ondan sonra bunları beraber açacağız. Hepsini üste attım. Şu anda durum bu şekilde. 7 tane elmas, 7 tane yakut, 10 tane değil mi? 10 tane safir, pardon yeşim, 3 tane safir. Safirlerini zaten alttan gelmedim. Sadece yontulmuşları attım. Onlar yeter. 8 tane grena çıkmış, 7 tane de 12 çıkmış. Bunu en son atacağım. Bu zaten muhtemelen antika çok zor çıkar. Şimdi şunları seri seri açalım. Şöyle yakutta kalsın bakalım 200 taneden kaç tane Ender Yakut çıkacak. Oğlum Ender Yakut ver lan. Bir tane verdi. Oğlum 50 tane açtık, bir tane verdi. 2 3 ver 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 ver. Ender Yakut ver haydi oğlum. Az verdi ya. 1 2 3 6 oldu. 7 7 tane Ender Yakut attı. Yontulmuş. Güzel yontulmuş atmış. Yani idare eder. Burası da 7 tane atmış. Bundan <laughs> en çöpü safir olduğu için safirden bayağı bir atmış. 2, 4, 6, 8, 5, 6. İşim de bayağı olmuş. Şunları da ben Ender'e getireyim. En son üste vuralım beraber. Son durum bu şekilde. Hepsini Ender'e getirdim. Aşağılarda bir şey kalmadı. Onyx, Grena. En çok Grena'dan çıkmış sanırım. Yok, Yeşim'den çıkmış. Ve gördüğünüz gibi Yakut ve Elmas en az. Her zamanki gibi. Hadi bakalım inşallah bu kadar. Ya yontulmuştan Ender'e geçirirken çok yaktı Elmas ve Yakut'ta. Şöyle Grena şeyle başlayalım Onyx'le. 1, 2'de 1, 3'te 2, 4'te 3, 5'te 4, Saymıyorum. Güzel. 3 tane yaktı, bir tane yakut. Oğlum geçir lan. Güzel. Bir tane daha atacağım. Çok güzel. Buradan devam. Güzel. Sen de geç. Aşağıda kalmasın. Süper. 8 tane antika Onyx. Geçelim böyle. Bir de bir. Bir tane yaktı. 2 tane yaktı. Geçirdi. 3 tane yakarsa aslında yakut deneyebilirim. Oğlum bak bunlar da bu kadar güzel geçiriyorsun. Yakut atacağım. Güzel, çok güzel. Bir tane daha. Süper. Bundan da 8 tane çıktı. Gayet güzel. Hadi bakalım. Oğlum güzel. 6 tane de safirimiz oldu. Safirler çok para etmiyor ama işim bayağı var. Bir de bir dedik. 2. 2 tane. Bunu da yakarsan yakmadı. Aslında biraz yemleyip yakut vurmak istiyorum ama güzel de geçiyor. Bozmak da istemiyorum. 2 tane yaktı. 3 tane yaktı. Lütfen. Yapma oğlum. Güzel. Devam ediyorum. Yani şuraya kadar yeşim vardı. Geçe geçe 9 tane geçti. Sövmeyeceğim. Başka kaldım buradan kalmadı. Geldik buraya. Çok güzel. 1 2'de 1 3 pardon. Artık kaç oldu bilmiyorum, saymadım. Basıyorum ya. Çok güzel. Çok iyisin be oğlum. 7 tane. Buradan 2 tane alabilir miyiz? Bak lütfen. Çok güzel. Bir tane daha ver. Çok iyisin. Lan yine en az Yakut'tan çıkmış ama neyse. 6. Evet. Şimdi sayalım. 7 adet elmas. 6 adet Yakut. 9 adet yeşim. 6 adet safir. 8 adet grena. 8 adet onyx. Şunları da atalım üste. Buradan bir tane antika çıkarabilirsek aslında çok iyi olur da. Bak zaten çok az çıktı. 100 taneden bu kadar çıktı arkadaşlar. Yani bunun çıkma şansı ne kadar zor. Görün diye söylüyorum. Yalnız iyi geçti ha. Şuradan bana 2 tane şöyle bir açıp kapatalım ya. Bunların antikası en pahalı olan diyecektim de daha şansımız kalmadı sanırım. Şuna baksana oğlum, kaç kere yakıyorsun lan. Neyse, altyapısı kaldı en azından. Belki biraz daha yaparsam artık da yapmayı düşünmüyorum da. Ne oldu şimdi? Valla burayı ben hesaplayıp ekrana yazarım. Ama şu an piyasası çok düşük, bilmiyorum. Şu an satar mıyım? İyi oldu ya. Bayağı simya çıkardık. Eldiven için iyi bir adım olacak bizim için. Şimdi şunlar var ama bir rivayete göre benim duyduğum <laughs> sadece bunlardan menzil kitabı çıkıyor. Yani menzil dedim, dalgasına söylüyorum ama bunları da açarız ya. Ben şunları falan bir açayım, bir toparlanayım. Ondan sonra onları da açalım.
Valla bu 200 adet canavar kartını açtım ama buradan hiçbir şeyi muhtemelen geliştirememişiz. Bunlar bayağı zor ilerliyor diye biliyorum. Bakayım şöyle, yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada zaten olmuyor. Zaten çok da anladığım bir şey değil. Onun haricinde şeyleri üste atmak istiyorum ya. Şunları üste atacağım. Zaten 60-70'e mi ediyor sanırım. Hadi bakalım. 2'de 0. 3'te 1. 3'ün birini aldık. 4'te 2. O güzel geçti lan. 3 tane güzel. Sen yandın. Güzel. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver, Mitsi'ye atayım diyecektim. Geç. Çok güzel. Tamam. Ne oldu şimdi? Herhalde iyi olmuştur ya. Evet, geldik. Şöyle bir karakter atayım geleyim. Bir saniye. Evet. Haydi bakalım. Ya buradan normalde izlediğim bütün yayıncılar açtı açtı, bir sürü açtı. Daha canavar avcısı çıkarını görmedim. Acaba buna koymadılar mı diyorum ve başlıyorum. Gördüğünüz gibi menzil, yenileme, yanık düşme, vampir. Talim para eder mi bilmiyorum. Ayırayım, bakarız. Lan bir tane canavar var be. Bir tane, bir talim daha. Şöyle yapalım. Devam. Bir talim daha. Ayırmayacağım ya. Belki para etmiyordur. Muhtemelen para etmiyordur da zaten. Lan bir tane canavar var be. Haydi. Açıyorum ya. Engel çıktı bir tane. Engel. Aradan engeli ayıralım. Engel para ediyordu. Tabii bu eventten sonra <laughs> para eder mi onu da bilmiyorum ama. Lan bir tane canavar be. Talim. İki dikey alan diyor. Şunları atalım. At vampir, vampir. Hayalet. Kaç tane kaldı? 19. Berserker kalsın. Gerçi o da 2 falandır muhtemelen. Tamam, Kılıç şaman kalsın, belki para ediyordur. Lan 30 tane berserker menzil attın. Söveceğim şimdi. Kaç tane vardı? 79 adet falan vardı. Saçma sapan. Ulaşamamış. At şu berserkeri ya, boşver. Yenileme kitabı. Bir tane lan, bir tane ver. Ay şimdi tövbe estağfurullah ya. Allah seni kahretsin. Çöp. Bunları açmayın. At satıcıya satın daha iyi. Neyse, sağlık olsun. O kadar emek boşa. Arkadaşlar şu şekilde çıkan tüm simyaları hesapladım. Şu anki piyasaya göre hesapladım. Sadece Mitsi Graney ve bastığımız Mitsi Graney. Belki bunu artık basarım. Ama bilmiyorum. CP absorbe yok ya. Böyle kalabilir. Graney ve Efso Graney, Efso Safir'i böyle pazara koydum. 7 won 15M Mitsi Graney diyor. 2 won 15M Efso'su, 2 won 30M de Safir ediyor. Her şey dahil toplamda 60 won kadar hesapladım. Ekrana da bir yazarım toplam ederlerini, şu anki piyasa fiyatlarını. Yani 60 won'a yakın sadece simyadan çıkarmışız. Gayet güzel. Elimizde diğer simyaları şu an satmayı düşünmüyorum. Eğer çok para ihtiyacım olursa o zaman satarım. Pazarımızı açalım. Bir hesabı yapayım ben. Ekrana da yazarım.
Onun dışında Efsun ve arttırmaları nasıl kullanacağıma şu anda tam karar vermedim. Muhtemelen Efsunları Zodyak Hançer veya Yay diye düşünüyorum ama arttırmaları da alırız artık 9 rüzgarlı ayakkabı veya kolye. Onları 5 Efsun yapar, öyle satarız. 50-60 M kârı oluyor. Yoksa 212 taneyi ne yapacağım ben? Bir de lezzetli lokma artı. Bunların tanesi şu anda 20 M. Hatta beraber bakalım. Neredeydi? Şuradaydı. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Burası Metin 2 biliyorsunuz. Metin 2'nin pazar alanı. Kasmazsa olmaz. 18.5 M. Ondan sonra muhtemelen artıyordur. 17.700'e var. Evet, 21'e çıkıyor. 20-21 gördüğünüz gibi. Şu anda bunları da bekletiyorum. Normalde bunun piyasası 40 M kadar buluyor da. Bakalım. Eğer eldivene yaklaşırsak muhtemelen satarım. Bu eventin bize getirisi bayağı bir iyi oldu. Yani yaklaşık sadece simyalardan 60 won kadar. Buradan da bir 16 won getirisi olur. 76 dedik. Onun haricinde zaten Efsunlardır, fasulyelerdir bir sürü getirisi var ama markaları saymıyorum bile. Bunlar hani marka, hep ejderha markasıyla aldığımız için muazzam ötesi bir getiri yani bunlar. Bunlar oyunda alınabilecek şeyler değil normalde bu kadar fazla bir şekilde. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bu videoluk da buraya kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.